بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إن إنه لكم عدو مبين Kainatın kuruluşundan itibaren insanoğluna yazıldı helal. Sağlıkla yaşamak, sağlıklı nesiller yetiştirmek için emredildi. Büyüttüğümüz fidandan yediğimiz lokmaya kadar İçtiğimiz bir yudum sudan soluduğumuz havaya kadar her şey biz insanoğluna helal kılındı. Helali bilmek ve gelecek nesillere taşınması için çaba göstermek hem dinimizin bir gereği hem de insanoğlunun bir görevidir. Gelişen dünyada yiyecekten içeceğe Giyimden ambalaja, ticaretten sağlığa kadar birçok başlıkta helal üretim var. Sağlığımız için hazırlanan ilaçlar, temel ihtiyacımız kıyafetler, sıklıkla tükettiğimiz ürünler, bu ürünlerin korunmasını sağlayan ambalajlar ve daha nice. Hepsi bizim için tek tek özenilerek hazırlanmakta ve helal sertifikasıyla bizlere sunulmaktadır. Helal gıda, helal turizm, helal tekstil, helal tıp ve ecza, İslami finans gibi yaşatmakla mükellef olduğumuz bu kutsal emirleri her geçen gün ilerleyen teknolojinin yardımıyla aslına uygunluğunu koruyarak geleceğe bir miras olarak bırakmalıyız. Biz ve bizden olan nesillerimiz bu kıymetli nefesi tüketmeden helal yemeli, helal içmeli, helal konuşmalı ve helal yaşamalı. Biz üzerimize düşen görevi gerektiği gibi yaparak insanoğluna helali hatırlatmaktan, dünyanın dört bir yanında helalin yaşantımız boyu baki kalmasına katkı sağlayan her bir kişi, kurum ve kuruluşu bir araya getirmekten Gurur Gelin bir olalım, diri olalım, diri olalım tüm dünyada mazlumlara yapılan zulüm ve işkencelere karşı aldığımız her nefesin, attığımız her adımın helal olması için dünya beşten büyüktür diyelim. Hep birlikte daha iyi bir dünya için çalışalım. Var olduğumuz her an bizlere helal olsun.